Arkadaşlar çok güzel bir üçgen sorusu. Hiçbir şey vermemiş soruda. Sadece şekilleri vermiş. Öğrencinin en çok nefret ettiği soru kalıbıdır. Hiçbir şey yok çünkü soruda. Sayı yok bir kere. Ama bizden sayı istiyor. Ne yapacağız? Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradan yeşille bir çizgi çekmiş. Hatta önce maviye bakalım. Maviyle bir çizgi çekmiş. Hem dik hem kenarortay. Bu neyin göstergesiydi arkadaşlar? İkizkenarlığın göstergesiydi. Yani şuradaki kenar ile şöyle yapalım. Şuradaki kenar ikizkenarmış. Nereden anladım? Mavi çizgi hem kenarortay hem de dik. Oradan anladım. Peki yeşile bakıyorum. Yeşile çektik. Hem kenarortay hem açıortay. Arkadaşlar üçgenin 3 yardımcı elemanından 2 tanesini sağlayan her zaman ikizkenardır. Şurası zaten ben bunu böyle göstermiştim. O zaman orası buraya eşittir. Ne oldu arkadaşlar bu? Bakın bu, bu, bu. Üçü de birbirine eşitse bu bir eşkenar üçgen çıktı. Eşkenar üçgenin bir açısı 60 dereceydi. Bunu zaten 90 derece olarak geçirmiş. Kenar ortay demiş. Burası aynı zamanda açı ortaydır. O zaman iki tanesi 60 derece ise bir tanesi 30 olarak gelecek arkadaşlar.